Burhaniye Ören Open Uluslararası Satranç Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz.
Ee, biraz önce hanımefendinin de bahsettiği gibi yaklaşık sekiz ülkeden yaklaşık beş yüz elli sporcunun katılımıyla Burhaniye'de gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Açık Satranç Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Sayın Gençlik ve Spor İlçe Müdürüm, İl Müdür Yardımcım, çok kıymetli antrenörler, sevgili hakemler ve değerli satranç severler. Hepiniz hoş geldiniz diyorum Burhaniye Açık Satranç Turnuvası'na. Sizlerle beraber olmak gerçekten çok heyecan verici.
Bugün burada, bugün başlayıp yedi gün devam edecek, pazar akşamına devam edecek bu turnuvaya Burhaniye Belediye'miz ev sahipliğinde düzenlenmektedir. Burhaniye Ören Open Uluslararası Açık Satranç Turnuvası'nın açılışını hep birlikte yapmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Hepimiz ilçenize tekrar hoş geldiniz. Bu turnuvada ilk defa yapıyoruz. sekiz farklı ülkeden Azerbaycan, Gürcistan, İran, Kazakistan, Türkmenistan, Ukrayna, Özbekistan, Rusya ve Kuzey Kıbrıs'tan olmak üzere yirmi altı yabancı ülkenin sporcusu burada. Türk Cumhuriyeti'nden ve ülkemizin kırk farklı şehirlerinden gelen yaklaşık altı yüz civarında sporcunun katılımıyla ve otuz üçü de ünvanlı sporcu iştirakıyla gerçekleşen bu prestijli turnuva umuyorum ki Avrupa'nın, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın en saygın satranç organizasyonları arasında yerini alacaktır.
Başkanım, müdürüm, Alper Hocam bir sembolik beyazlarla açılış hamlesi yaparsanız sonra tura geçeceğiz.
Bilal Müdürüm buyurun.
Başkanım buradayız.